Türkiye'de Pazar günü 25 Aralık'ta gerçekleştirilecek olan Büyük Alevi Kurultayı'na bütün dostlarımızı, sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bizler sizlerle olamasak bile oradaki dostlarımızın ve sevdiklerimizin bizleri temsil edeceğine inancımız sonsuzdur. Türkiye'de son aylarda özellikle Alevi örgütlerinin çabalarıyla Aleviliğin bir inanç olduğunu ısrarla vurgulamasından dolayı ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir gecede Aleviliğin Kültür Bakanlığı'na bağlanıp sadece bir kültür olduğu ibaresinin yanlışlığını ısrarla belirten bir çalışma sonucunda böylesi bir kurultay gerçekleştirilmektedir. Bu kurultayda sizlerin varlığı, bizlerin oradaki taleplerimizi dile getirmemiz için önemli bir mihenk taşıdır. Çünkü Alevilik bir inançtır ve bu inancın tanınması çok önemlidir. Bizler inancımızın tanımlanmasını değil, tanınmasını istiyoruz. Dolayısıyla eğer bugün kendi haklarımıza, inanç ve yaşam özgürlüğümüze, düşünce ve ifade özgürlüklerimize sahip çıkmazsak ve bunların da anayasa ile korunmasını talep etmezsek yarın belki çok geç olabilir.
Biz Aleviler, laik ve demokratik bir Türkiye için 25 Aralık Pazar günü Büyük Alevi Kurultayı'nda buluşuyoruz. İnancımızı ve büyük bir zenginlik olarak gördüğümüz başka inançlara sahip tüm Türkiye Cumhuriyeti halklarının da inanç ve ibadetlerini laik ve demokratik bir Türkiye'de anayasal güvence altına alınarak özgürce yaşamalarını istiyoruz. Gelin canlar bir olalım, hakkın halka verdiği hakkımıza sahip çıkalım. Aşk ile.
Değerli canlar, biz Aleviler, laik demokratik bir Türkiye için 25 Aralık'ta saat 10'da İstanbul Yenikapı'da Büyük Alevi Kurultayı'nda bir arada olacağız. Bizi tanımayan yasaklara ve asimilasyona hayır demek için siz tüm canları 25 Aralık'ta İstanbul Yenikapı'da saat 10'da Büyük Alevi Kurultayı'na bekliyoruz. Gelin canlar, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Aşk ile değerli canlar, aşk ile.
Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu olarak 25 Aralık'ta yapılacak olan Büyük Alevi Kurultayı'na katılan bütün canlarımızı selamlıyor ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ayrıca tüm canlarımızın yeni yılını kutluyor, sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum.
Alevi kurumlarımızın 25 Aralık'ta yapacakları Büyük Alevi Kurultayı'nı selamlıyorum. Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu olarak tüm canlarımıza başarılar diliyor. Herkesin yeni kutluyorum. Sağlıklı, mutlu yıllar dilerim.
Alevi Toplum Konseyi Başkanı olarak Büyük Alevi Kurultayı'nın böyle güzel çalışmalarından dolayı emek veren tüm canları kutlar, çalışmalarında başarılar dilerim.
Laik, demokratik, kula kulluk etmeyen, herkesin kendi inancını yerine getiren, baskıya, zulüme olmayan, adaletli, eşitlik bir düzen içerisinde yaşamalıyız ve yaşatmalıyız. Bu dünya herkesin. Yaşayalım, yaşatalım.